Ee, tabii ki e, elimiz ayağımız tuttukça
Evet.
gezmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi tekne alt üst çünkü e, bakıma aldım.
Evet.
Her eksiklerini tamamladık. İşte on beş gün içinde Allah kısmet ederse batıya doğru gitmeye başlayacağız. Nereye kadar gideriz, nereye gideriz, gider miyiz, gitmez miyiz hepsi Allah'a kalmış. Saatimiz iyi olursa gideceğiz işte. Ee, en çok bu seyahatlerden bizim en çok sevdiğimiz yer Güney Amerika'yı çok seviyoruz. Eğer saatimiz, zamanımız işte e, müsaade ederse tabii oralara bir daha gidip daha uzun kalmak, daha e, detaylı gezmek isteriz.
Evet.
Yani proje her zaman var. Proje olmasa zaten tekneyi almanın alemi yok. Eğer sizin bir projeniz yoksa, gezmek de istemiyorsanız tekne almayın. Yazlık ev alın, oturun.
Evet.
Komşularla güzel güzel işte ee, balık kızartın, rakı için. Ama tekne oldu mu, eğer teknenin hakkını vermek istiyorsanız gezeceksiniz. Çünkü teknenin işte bakımı var. Gördüğünüz bugün tekneye bakımını yaptık, her şeyi hazırladık. E, dört ay bu tekne gezmeden suda durursa aynı bakımı yeniden yapılması lazım. Tekne şey yapar. Ee, onun için e, insanlara mesajımız, tekneniz varsa binin teknenize gezin. Yoksa teknenin bakımı vesairesi çok e, külfet olur. Bu tekne e, yirmi yılı geçti bende. İlk sahibiyim. E, yüz bin mil var. yüz bin mil palavraymış gibi geliyor ama burada seyir defterlerim var.
Estağfurullah. Ne kadar güzel.
Seyir defterlerimde her gün nereye gittiklerim, ne yaptığım, ne ettiğim hepsi yazılı. Ee, şeyde başlamışız. Ee, Finlandiya'dan bu ikinci defter. Geçenlerde bir toplantıda ben dedim on altı kere Barcelona'ya gittim bu. Şöyle böyle baktılar ama buradan çıkınca on altı tane Barcelona seyahati çıkıyor buradan. Bak. Jakobstad, Finlandiya'dan çıkmışız. on Ekim bin dokuz yüz doksan sekiz Stockholm'e gelmişiz. Saltsjöbaden. Fırtına vardı, yazamamışız demek ki. <laughs> Bunlar yanımda olan arkadaşlar. Ondan sonra on dört Ekim'de de Stockholm'den çıkmışız. Kiel'e, Almanya'ya doğru yola çıkmışız. Durduğumuz yerler Ondan sonra böyle gidiyor. Kiel'den kalkmışız, Southampton'a gitmişiz. Southampton'dan çıkmışız, Lagos'a, Portekiz'e gitmişiz. Git git ondan sonra işte Portekiz'den Malta. Bu ilk gezisi teknenin. Onun için güzel böyle şeyleri, logbook.
Tam büyük bir logbook hocam.
Ondan sonra birazcık böyle çevirelim nerelere gitmişiz. Mesela bak hangi tarih? Azor Adaları. bir Mayıs iki bin.
Muhteşem.
Ee, şeyden çıkmışız, Atlantik'ten, B V I'den. Tabii gittik oraya, bu dönüşü. Gitmişiz bak. bir Mayıs. Ondan sonra bu Atlantik geçişi. Yani e, şeyden bu tarafa. Ondan sonra hiç unutmuyorum. on iki Mayıs'ta on iki Mayıs iki binde varıyoruz. Aynı gün Galatasaray'ın UEFA şampiyonu olduğu gün. on iki Mayıs'ta.
Ne büyük gündü değil mi efendim?
Evet, e, işte burada buna yetişeceğiz diye zaten hızlı gittik işte.
<laughs> Ne, ne büyük heyecan.
Ortaya gelmişiz. Dur bakayım. San Miguel'de bir yerde yazmışımdır Galatasaray maçını. Ondan sonra Saint Miguel, Azor Adalarını gezmişiz. Sonra Horta. Dur bakalım nerede yazıyorum Galatasaray. Galatasaray maçına bakıyorum. Nereye, nereye not düşmüşüzdür diye. Çünkü bu e, geziyi Osman Atasoy'la yaptık.
Evet.
Osman Atasoy bana teknede yoktu, Galatasaray bayrağı getirdi. Kocaman onu asmıştık. Ondan sonra Horta'dan çıkmışız, Fransa'ya gelmişiz. Fransa'dan çıkmışız. Messina, Göcek, Bodrum. Ondan sonra bak Rodos. Bunlar gel. Sonra Bodrum'dan çıkmışız, yine Villefranche'e gitmişiz. Fransa'ya gitmişiz. Oradan çıkmışız. İşte orada Fransa'daki geziler bunlar. Togaport bilmem ne. Bar- oradan çıkmışız, Barcelona'ya gitmişiz. Barcelona'dan çıkmışız, Villefranche'e gelmişiz. Ondan sonra Bodrum'dan ne diyor, İstanbul mu diyor, bir yerler diyor. Fethiye. Fethiye'den çıkmışız, Lagos'a gitmişiz. Bak Fethiye, Fethiye Lagos. Yani Lagos dediğim şey ee, Portekiz.
Evet.
Bu Bodrum, Villefranche, Nice. Hangi tarih? iki bin üçte çıkmışız, gitmişiz. Bak bunların hepsinin tarihleriyle Barcelona'dan Lagos'a gitmişiz. Yine Portekiz. O bütün bu Barcelona Lagos dedim, bilmiyorum kaç mil ama bütün İberik Yarımadası'nı dolaşıyor. Lagos'tan Barcelona. Ondan sonra bu bir defter bitmiş bir tanesi. Ondan sonra aç.
Muhteşem.
Bak yine bu olmuş Villefranche'dan Malaga, Cebel Tarık.
Kim bilir ne anılar barındırıyor değil mi?
iki bin dört.
Ee,
İşte böyle kargacık burgacık yazdık haritaların üzerine filan.
evet.
Sonra bunları toparladık, bir tane kitap yaptık. iki bin dört. iki bin dörtte e, Benalmedena'dan çıkmışız Las Palmas. Las Palmas'tan çıkmışız Saint Lucie, Atlantik'in öteki tarafındaki ada. Ark, iki bin dört. İkinci geçiş.
Evet.
iki bin dörtte geçmişiz. Ne ikincisi? Üçüncü geçiş. Ondan sonra bu şeydeki işte okyanus geçişi <coughs> çok hevesli biri olunca daha güzel tutuyorum. Ben bazen dalga geçiyorum, yazmıyorum. Ondan sonra işte Karayipler'de. Sonra Curaçao adasından, Martinik'ten Curaçao aşağı inmişiz.
Curacao. Oo, evet, evet.
Curaçao, Bonaire, Curaçao, Curaçao'dan Kolombiya'ya gitmişiz. Cartagena. Bak, Cartagena'ya gitmişiz. Cartagena, Kolombiya'nın Atlantik sahili. San Blas Adaları, Porvenir, Porvenir, Portobello, Panama Kanalı geçişi, Panama City, Balboa. Bir tarafı Panama, bir tarafı şey. Ondan sonra Galapagos'a gitmişiz. Bak Galapagos'ta işte motoru bakmışız bilmem ne. Merse Anuk demişim. Herhalde fırtına falan çıktı. Ha, Fatu Hiva. Markizlere varış.
Neden Mersin Anuk e, acaba?
E, Anuk'la biz tabii teşekkür işte her seferinde konuşuyoruz, onunla anlaşıyoruz.
Ee, bir güzel teşekkür. <laughs> Ne kadar güzel.
E, tekneyle e, teknenin ruhu var, şeyi var.
Ee, sizce dişi midir tekneler yoksa
Tahiti, Moorea. Dişi dişi hep kaprisli habire bozulur, şey yapar. Bora, Tonga, Tonga, Tonga'ya gitmişiz. Bak şöyle hızlıca geçelim. Ondan sonra Avustralya,
Avustralya, evet.
Avustralya, Port Vila, bu bizim Mikronezya diye okuduğumuz bu şey adaları.
Muhteşem.
Ondan sonra Singapur, Bali, Bali Singapur, Kupang, bu şey Endonezya. Ondan sonra Langkawi, bu Malezya. Sonra ne olmuş? Sri Lanka.
Sri Lanka, wow.
Sri Lanka, Cibuti, Süveyş Kanalı, Aşkelon. Ondan sonra gitmişiz Aşkelonlara, Karaca Söğüt'e gitmişiz oradan. Sonra çıkmışız Buenos Aires'ten. Gökova'dan çıkmışız sonra Buenos Aires'e diye iki bin onda. Böyle fazla konuştuğumuz için annem hastalandı. Nereden döndük Cemile?
Şu
Barcelona'dan.
Barcelona.
Barcelona'dan hastalık olunca geri döndük.
Çok geçmiş olsun.
Sonra bir daha. Bir daha çıktık sonra. Bu sefer Turgut Reis'ten çıktık. iki bin on dörtte. Ondan sonra Akdeniz, Madeira Adası. Madeira arasından Yeşil Adalar, Salvador. Bak Salvador.
Salvador'da Bahia,
Brezilya sırası, Noronha, Noronha göründü diye yazmışım.
Noronha, evet, evet.
Ondan
Brezilyalılar çok seviyor Noronha'yı gerçekten. Belki de bir parça gurur da duyuyorlar orayı, orasıyla.
yani biz, biz, biz de çok sevdik şeyi ama yani Paraty falan çok güzeldi ya.
Yani böyle.
Yani o şey koy bizim şeye benziyordu.
Evet,
Göce'ye benziyor. Yeşil ve daha az kazık.
evet. Hmm,
Ondan sonra Punta del Este bu bak şey Rio, Rio Grande del Sul Oseanografik Müzesi.
evet. Sol, evet.
Bunun önünde durduk. Punta del Este.
Muhteşem.
Sonra Buenos Aires. Buenos Aires'e tekneler pek girmiyor. O kanal var.
Sizce Brezilyalılar bize bir parça benziyorlar mı?
Çok benziyorlar tabii ya.
Değil mi?
Ne güzel, güzel insanlar, neşeli insanlar.
Hı hı, hı hı,
Brezilyalı deyince insanların aklına hep gangsterler geliyor ama öyle değil işte. Yani öyle büyük şehirlerde tabii ki var.
hı hı.
Burada da var büyük şehirde bak.
Evet.
Bu büyük gezi. Bu Priapolis'ten çıkmışız. yirmi yedi on bir iki bin on altıda çıkıp ha bir dakika, bu dönüş yolu. Hornburnu'nu yazmamışız buraya. Kaptan O'Neill'e Buenos Aires'ten çıktık. Hornburnu'na gittik bak.
Of, harika.
Porto Deseado, Los Estados, o şeydeki dünyanın öbür ucundaki fenerin olduğu yer.
Bir soru soracağım ama belki de çok ab- absürt olacak.
Ona, buyur. Kakabo Horna.
So havalar soğuk muydu?
Acayip soğuktu. beş derece. Bak.
Evet.
Deniz suyu sıcaklığı. Yani soğuk yani. Coldest night diyor bak.
Coldest night.
Tomorrow Horn. Ertesi gün Horn diyor. Horn'a gitmişiz bak. on dokuz, iki, ikinci ayın ikisinde iki bin on altı Hornburnu.
Evet.
Porto Williams. Ondan sonra sonradan yukarı çıkıyoruz. Porto Williams, Uruguay.
Evet.
Bak Porto Williams'tan Uruguay bin mil. Dört satır yazmış. Bir şey yani e, çok zor, zor ve ızdıraplı yolculuk.
Demek
Izdırap, motorsuz çıkıyoruz. Motor yokken çıkıyoruz. Motor bozuldu demişiz. Priapolis. Priapolis'ten iki bin on altı olmuş.
son
yirmi yedi on iki çıkmışız. Buzios. Priapolis'ten Martini'ye gelmişiz. Ha böyle üç satır yazmışım ya. beş bin mil bu.
<laughs> yani üç satır olduğuna bakmamak lazım.
Tamam mı? Ee, ha işte bak Leaving Port Pur.
Evet, evet.
Ondan sonra işte Martinik'ten Palma Mallorca, Cagliari, Lipari. Ondan sonra Sığacık, Oynosos filan falan. Daha, daha burayı inşallah doldurmamışız. Bu kadar yer var. Beni idare eder bu. Ondan sonra başkaları uğraşsın. Ha?
E, Gerçekten evet, ben vallahi gerçekten <laughs> çok teşekkür ediyorum.
Sana da bak iki dünya turu yaptırdık sana da bak burada. <laughs> Defterler. Yani bu teknenin şeyi, bu e, ne yaptı, ne etti. Yani burada üstü alt alta koyunca yüz bin mil ediyor.
Yüz bin mil. Evet.
Bunu yazdım şey Excel'de.
Evet.
yüz bin mil yapan tekne çok azdır.
Muhteşem gerçekten.
Bak yepyeni tekne pırıl pırıl, daha bir şey yok.
Yani
Daha bir yüz bin mil daha yapar ama bizim ömrümüz yeter, yetmez o işlere.
evelallah inşallah Allah uzun ömürler versin.
Yani, yani. Onun için işte e, tekne, tekne güzel tekne. Niye güzel tekne? Çünkü tekne sahibinin yaptığı hataları affediyor.
Evet.
En güzeli o. Yani bir, bir yanlışlık yaparsam, bir yanlış manevra yaparsam beni sadece uyarıyor. Beni de sırtından atmıyor. Atlar gibi şeyden yapmıyor. Onun için tekneden memnunuz inşallah. İşte birazcık daha elimiz ayağımız tutarken gezeriz. Güzel yerlere gideriz.
Ne mutlu size. Ne mutlu size.
Ee, zor yerlere gitmem artık. Zor yerde. Horn'da çok zorlandık.
Evet.
Soğuktu.
Evet abi.
Yani sıcak yerlere, güzel yerlere, keyifli yerlere gidelim.
Ee, inşallah daha birçok kitaplar gelir e, Ekrem Bey sizden.
Kitapta bir daha da yazmam akıllı işi değil. Çünkü insanlar kitaba yeteri kadar saygı göstermiyorlar, alaka göstermiyorlar. Her, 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 tabii canım.
Sanki biraz kırgınsınız efendim.
Ee, kitabı çok beğeniyorlar. Çok güzel yazmışsınız işte, çok güzel. Her şey var bu kitapta. Ne güzel gezdik, ne güzel şey yaptınız. Ee, ondan sonra sonra almıyorlar.
Almıyorlar ama.
Şey, bak yeni bir kitap çıkarttı bir arkadaşımız, Mavi Yolculuk diye. O kadar zor bir kitap. İnşallah satar. Yani insanların kitaba şey yok. Ee, gezmek istiyor. Ben burada anlatmışım nasıl gezilir, Akdeniz'de nerelerde duracaksınız. Nasıl yaparsanız kolay olur. Kitaplar, kitaplar gideceğiniz yeri tanımanıza yardımcı olur. Yani siz bir yere gittiğiniz zaman ya ben buraya geldim bak burayı ben biliyorum deme hissi olur. Hiç gitmemiş, fiziken gitmemiş olsanız bile orayı biliyormuş gibi olur. Ben Sadun abinin kitabını okudum. Sadun abi kitabında Galapagos Adası'na girmiş. Ondan sonra e, neydi adı? Bir e, Alman asıllı biriyle karşılaşıyor. Ondan sonra adamın adı da bir tuhaf.
Angermayer.
Ha?
Angermayer.
Angermayer diye bir adam. Ondan sonra te o zaman bin dokuz yüz altmış altıda karşılaşıyor. Şimdi ben girer girmez dedim Angermayer kim burada dedim, bana bulun. Bir buldular bir tane Angermayer. Ondan sonra üçüncü nesil. Adamın Angermayer'liği kalmamış artık, o ekvatorlu olmuş. Ondan sonra işte şuydu buydu bilmem neydi, ilgilendi bize. Adamın orada restoranı var, gitti filan. Yani sanki o adam ben tanıyormuşum kırk yıllık gibi geliyor işte kitaplarda okuyunca. Ee, böyle iki üç tane kitap var Türkiye'de Türkçe yazılmış. Onun haricinde yüzlerce kitap var.
İstanbul'daki e, evimde aşağı yukarı iki bin beş yüz tane kitap var. Birçoğu denizcilikle ilgili. Hepsini ara sıra okuyorum, aç, aç, açıyorum mesela. Bugün e, Pasifik e, aklıma esiyor. Bakıyorum bu ne yazmış Pasifik hakkında. Öteki de işte bilmem Güney Amerika, Hornburnu. Aa diyorum bak ben Hornburnu'nda neler hissettim, bu adam neler hissetmiş. Okuyoruz. Okuyunca daha zevkli oluyor tabii. Ama insanların pek okumaya falan yok. Böyle hazır hani şey yapsın.
Ee,
Öyle e, hazıra konalım. Onun için yani e, kitabın e, satışıyla ilgili falan öyle bir problemim yok. E, ama kitabın e, satış şekli mesela adam diyor ki bu kitap kaç lira?
hı hı.
Şu kadar. Aa pahalı diyor. Şu ilkokul diploması olmayan çocuk saatine kırk euro alıyor. Bizim kitap yirmi euro, adama pahalı geliyor.
Evet. Evet abi.
He, ne diyorduk?
Sen neredesin?
Em,
İşte yani e, kitabın e, kitabın kitabın okunması lazım.
Ha, kaçıyorsun.
Okus, okusunlar diye yazdık.
Hafta sonuna kadar buradayız.
E, durum öyle pek e, denizcilikle denizciliğe gösterdikleri ilgiyle ilgili birazcık e, şey değiller yani insanlar.
Oldu, tamam, görüşürüz.
E, bana biri e, tekneciler geliyor, adamın altında otuz metre motor yat var.
Aleykümselam, hadi güle güle. Güle.
Diyor ki bu şey diyor, kitap diyor pahalı diyor. Ben de ona diyorum ki fakir kağıdı getir bedavaya vereyim diyorum. Yani e, bu işler böyle. Neyse biz e, Allah keyfimizi bozmasın.
evet.
Bu sefer de gidersem kitap falan yazmam.
Amin.
Kendi kendi keyfime bakacağım. Onu ben yaşayacağım. Çünkü ben ben bir de yaşadıklarımı e, vakit geçirerekten saatler, ben bir sene, bir buçuk sene uğraştık, yazdık bilmem ne. Her, her eline kitap alan ama ne güzel olmuş. E, güzel olur tabii uğraşırsan, e, iyi kağıda basarsan, iyi insanlara fotoğrafları gösterir. Fotoğrafların hepsi bizim kitaptaki. Kendi fotoğraflarımız. Kimseden e, fotoğraf falan almadık bilmem e, ajanslardan falan. Öyle işte. İnsanlar e, kitabın da yapılma nedeni, e, yapılmasının ana nedeni Sadun abi gezenlere derdi ki ya gezin ama gezdiğinizde öteki insanlara bırakın, anlatın ki başkaları da gezsin. Başkaları da hevesle, heveslensin. E herhalde bizim kitaplardan da hani üç beş kişi dünya turuna çıktılar. Bir tanesi geliyor, iki tanesi geliyor. Yani bir faydası oldu. Ee, insanlara hayal de kurduruyoruz. İşte adam okuyor diyor, ben de giderim oraya diyor, bilmem ne diyor. Bazısı hayalde fazla hayal kuruyor. İşte diyor ben diyor tek başıma giderim, işte e, ne bileyim ben geri geri giderim, yelkensiz giderim filan. Yani hayal kurmak iyi bir şey.
Durum böyle. Başka ne diyeyim ben size?
E, efendim eski dostlarınızı özlüyor musunuz? Mesela Sadun Bora gibi. Öz, e, mutlaka.
Vallahi Sadun abi çok özlüyorum. Çünkü Sadun abiyle benim, e, Sadun abi benim gibi Galatasaray Lisesi mezunuydu.
Evet.
Biz onunla çok eğleniyorduk. Yani lep demeden leblebi anlamak. Yani e, öyle uzun uzun e, habire e, sanki lise sıralarındaymış gibi kıkır diyorduk, gülüyorduk. İşte e, biriyle kendi aramızda eğleniyorduk. E, aşağı yukarı üç yıl aynı iskelede karşılıklı teknelerimiz bağlıydı. İşte teklif yoktu aramızda. Gelir işte e, bir yemek yaptı. Cemile'yi çok severdi. E, derdi işte bana şu bir yemek yap yiyelim, işte şunu yap yiyelim. Ondan sonra kendisi çok güzel yemek yapardı. Tabii Sadun abi çok özlüyorum ama Sadun abi de e, şeyin e, biz Sadun abiyle bir şey diyorduk aramızda. Diyorduk ki biz ne şanslı insanlarız. Türkiye'nin hatta dünyanın en güzel zamanını yaşadık. Ne güzel gezdik. Kaç kişi bizim gezdiğimiz gibi geziyor. Kaç kişi bizim e, yaşadığımız bu güzellikleri yaşadı. Onun için biz Allah'a şükredelim diyorduk. Şükrediyorduk biz. Sadun abinin muhabbetini falan çok öz- özlüyorum da, özlüyoruz. Ama şu andaki Okluk Koyunu Sadun abi görse bence çıldırırdı.
Evet.
Çünkü Okluk Koyunu yok ettiler.
Evet.
Ee, bir işe yaraması için yok olsaydı e, anlardım ama oraya bir saray yapıldı. E, olur. Devlet büyüklerimizin saraya ihtiyacı vardır. E, orası olmayabilirdi. Daha mütevazi bir yer olurdu ama mütevazi kelimesi Türkiye'de şeyden çıktı şimdi. Pek e, mütevazi e, şey yok. En çok üzüldüğüm oradaki ağaçlar kesildi.
Evet.
Otoyol yapıldı oraya. On binlerce ağaç kesildi. E, bu orman gerisin geriye gelmez. O ağaçlar e, yüz elli iki yüz yaşındaki ağaçları kestiler. Yani yok ettiler. İyi ki de Sadun abi görmedi. Sadun abinin e, bir e, dileği vardı. Beni işte buraya gömün dedi vefatından sonra. Balık Aşıran diye bir yer vardır. Çıkarsın tepeden iki tarafta deniz gözükür. Ondan sonra işte izin alınamadı. Oraya şey yapamadık, defnedemedik ama belki de iyi oldu. Görmüyor işte bu yapılan.
Orası değil, Balıkaşıran değil.
Değil mi orası? Başka yer yani.
Hayır hayır. Orası Okluk Koyun'da orası.
Orası Oklu Koyun'da. Oklu Koyun'da bir yerde.
Hayır.
İşte öyle.
Orada zaten anısına bir şey kondu.
Onu, şeyde de e, onun haricinde de Sadun abiden fazla işte arkadaşlarım falan var ama benim, benim işim tekneyle. Çok fazla arkadaşım var.
Evet.
Artık yeni arkadaş edinmeyeyim, eski arkadaşlarımla daha fazla vakit ayırayım diye düşünüyorum.
Efendim, e, biz size çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, rica ederim.
Değerli va- vaktinizi ayırdınız. E, çok çok sağ olun. E, İyi seyirler dileriz bundan böyle.
Sağ olun.
Tekrardan görüşmek üzere diyorum efendim.
Sağ olun. Kusura bakmayın, teknenin içi dağılık dağınık böyle, yok size tek şeyde toparlardık, bir hafta sonra toplarız içini.
Sağ olun. Estağfurullah. Estağfurullah efendim. Ne demek? Ne demek? Ne kadar güzel. Ben çok teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim canım, sağ olun.
Sağ olun.